Kendinizi tanıtır mısınız? Aydoğan Bey'i tanıyalım.
Aydoğan Bey dedi.
Soru cevap şeklinde.
Adınız soyadınız.
Adınız, soyadınız, eşiniz, motorunuz.
Bankada kaç paranız var?
Adınız, soyadınız, motorunuz.
Hoş gel götürelim seni
Kimseye
Ay- Aydoğan Urhan, Pendik'te oturuyoruz.
Bir dakika.
Arkadaşlar bir dakika.
Abi şu tepe bir vursana.
Aydoğan Urhan, eşim Nazlı Pınar Urhan.
Çok güzel.
Pendik'te oturuyoruz. İşimiz Tuzla'da. Ee, F altı yüz elli G S var.
İlk defa ilk defa Ava'da tanıştık biz kendileriyle.
Aa, çok güzel.
Pardon. E, Anadolu Kavağı'nda.
Anadolu Kavağı'nda.
Ne iş yapıyoruz?
Tuzla'da turistik tesis işletiyoruz.
Çok güzel.
Bu pazar günü Tuzla Termal Otel'e gideceğiz.
Bu pazar size geliniyor. Anladım. Anladım.
Ee,
Şimdi ertelesek.
Metin Bey sizden de bir tanıtım.
Eşim özel bir firmada çalışıyor. İthalat ihracat.
Hoş geldiniz aramıza.
Başka kim var?
Evet.
Ha, hanımefendi buyurun.
Ee, Ben Karaca. Adım. Arkadaşım gelemedi maalesef, tek geldim bugün için. Ee, yaklaşık iki aydır üyeyim ama bugün tanışma fırsatı oldu. Ee, peyzaj mimarıyım. Şu ara çalışmıyorum. Motorum Regal Raptor e, iki yüz elli cc. Klas. İşte artık daha ne diyeyim.
Siz mi kullanıyorsunuz?
Ben kullanıyorum.
Bravo, tebrik ederim. Bravo.
Evet, hoş geldiniz.
Bize bazı arkadaşlar ders almak istiyor. Mesela Metin Bey'in eşi istiyor ona. Tamam, ders almak isteyen arkadaşlar. Ha, Nihan istiyor. Tolga'nın eşi var. Bizim doktor Bey.
Adem istemiyor.
Benim kızım mesela çok istiyor ders almak orada.
İşsizim dedin ya, şahane.
Nuray Hanım filan.
Ders verecek hemen değilim ama yüreklendirebilirim.
Olsun olsun.
Bayağı yüreklendirebilirim.
Bravo. Vallahi bravo. Tebrik ederiz sizi. Cesaretinizden dolayı kutluyoruz. Bravo.
Konuşabilir miyim hocam?
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Hoca
Ertuğrul sustur o bölgeyi.
Hoca durdu, konuşabilirsin.
Ertuğrul Sönmezoğlu, otomotiv sektöründen iştigal ediyorum. Hepinize saygı duyuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hoş geldiniz.
Motorum ne? Restro.
Şu dışarıda duran dandik bir şey. Abi dediler ki üstünde sadece yirmi milyarlık şey var, aksesuar var dediler. O motor mu? Yemin ederim şu an çocuklar çalışıyor, söküyorlar.
Aksesuar dediğin nedir hocam? Hemen isteyen geçirebilir. Bende var sahibi model.
Süper bir motor, bayıldım gerçekten. Ben çapıra biniyorum.
Ben de biliyorum hocam. Hocam say sayesinde çapurcu olduk zamanda.
Vallahi, aa, Vallahi ben biniyorum ama motora bayıldım gerçekten.
Aramıza hoş geldin.
Abi o motor o motor değil ama ya. Değil abi, o motor Adnan Bey'in motoru.
Harbiden mi?
Tabii.
Yok, soldaki değil.
Öyle mi?
De güzel.
Soldaki Ertuğrul'un ki.
Ertuğrul'un motoru tabii tabii.
Abi iyi de o çapır değil ki abi.
Şimdi arkadaşlar yeni gelenler kimlerdi?
Restoran bilmiş ya. İyi de abi çapır değilse motor değil.
Hayır. Aydoğan Bey'den başlayalım. Abi Türk Sanat Müziği'nden bir şarkı söyleyeceksiniz. Alalım.
Ama ilk gelen söylüyor burada.
Abi her gelene söyletiyoruz.
Her hafta böyle.
Bir dakika beyler, bir dakika. Orada bak tatlı dağıtılacak şimdi. Tatlı hayırlı olsun, tatlısı var.
Tatlı yiyeceğiz, tatlı konuşacağız.
Tamam Aydoğan Bey hangi şarkıyı söylemek istiyorsunuz?
Ali Bey bir şey sorabilir miyim?
Buyurun buyurun buyurun.
Mikrofon var mı?
Abi yok, sessiz olursak duyuluyor.
Katkı getirin, benim mikrofonum var. Bluetooth sistemi.
Hakan nerede?
Buradayım abi.
Tolga, Hakan.
Yanındayım.
Burada bir çift daha görüyorum ben yeni yanımızda.
Evet bak burada yeni bir çiftimiz daha var.
Gökhan, burada bir çift daha var. Bak yeni bir çift.
Burada bir çift daha var.
Hanımefendi sizi tanıyalım. Kalk ayağa sevgili kardeşim. Kalk kardeşim.
Evet evet biz tanımıyoruz.
Hanımefendiyi biz çıkaramadık bir yerden. Buyurun. Sekiz ayda bir geliyor kız ya. Oldu da mı lan?
Diğerleriyle tanışmıştık Hakan.
Ha öyle mi? Abi verebilirim. Yok, sağlam merak etme.
Ali abi.